Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler. Hangi akıntı çıkar maceraya, haydi durma zıpla. Biba çupa, tuti babu alesta, tüm yüzgeçler işte burada. Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler. Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler.
Yemek kulübü. Bugün arkadaşlarımla birlikte Boğaz'ın yemek kulübü elemelerine katılacağım. Tüm gece yemek yaptığım için çok uykusuzum. Yemek kulübüne katılma fikri Çupa'nındı. Bir ekibe ihtiyacı vardı. Bir an önce gitmeliyim. Arkadaşlarım beni bekliyor. Aşçı şapkam. Ay, az kalsın unutuyordum. Hop.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Heh, aşçı başımız Biba da geldi. Ekip tamam.
Merhaba Biba.
Çok heyecanlıyım Biba. Günlerdir hamur açıyorum. Umarım elemelerde nefis bir poğaça yaparım.
Keşke biraz daha çalışsaydık.
Buna vaktimiz yok Çupa. Biliyorsun son anda katılmaya karar verdik.
Çupa haklı Biba. En azından bir kez olsun hep birlikte çalışabilirdik.
Mutfağımız bile yok da nerede çalışacağız?
Haklısınız arkadaşlar.
He?
Yarışmadan önce hep birlikte bir deneme yapmalıyız. Şu kayanın üstünü küçük bir mutfağa
<laughs>
Uy.
çevirebiliriz bence.
İşte bu harika olur.
Çupa, senin tenceren nerede?
Ne? Tencere mi? Hayır, olamaz.
Evde mi unuttun yoksa?
Tencereyi nasıl unutursun Çupa?
<laughs> Arkadaşlar sakin olun. Sadece bir şakaydı. Tabii ki yanımda. Bir paket un, mercimek, baharatlar ve tencere.
<laughs>
<laughs>
Uy.
Ah! Ah!
Ay, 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 ay,
Ay! Of! Ama bu bir davul!
ay.
Ne? Bir davul mu? Ben az önce davul mu çaldım? Bunu yaptığıma inanamıyorum.
Evet Çupa, bu bir tencere değil. Bunun içinde yemek pişiremezsin.
Tüh! Tencere diye davulu almışım. Ne yapacağız şimdi?
Bir tencereye ihtiyacımız var.
Yine her şeyi berbat ettim. İsterseniz beni gruptan çıkarabilirsiniz.
Of, yemek kulübü yarışlarına sen istediğin için katılıyoruz Çupa. Unuttun mu?
Arkadaşlar bunu başka zaman tartışalım olur mu? Şimdi gitsek iyi olacak.
Oy, buldum da. Ha uşağım, üzülmeyesin. Benim yanımda fazladan tencere var. Onda yaparsın yemeğini sen de da. <laughs>
Taka Hamsi harikasın. Ha?
Gidin buradan. Sizi gidi balıklar sizi.
Kaya balığıymış da.
Söylemeye çalıştım.
Rahatsız ettiğimiz için özür dileriz kaya balığı.
Çupa simitçiye doğru gidiyor.
Çupa dikkat et, simitçiye çarpacaksın.
Orada bir bitki var uşağım, ona tutun.
Tutundum.
Seni küçük çupra balığı seni.
Deniz yılanı. Çok özür dilerim deniz yılanı.
İyi misin Çupa?
Evet, sanırım iyiyim.
Benden ne istiyorsun? Neden beni uyandırdın?
Mürekkep balığı. Biz şey... Bugün benim günüm olsun mu? Çok eğleniyorum da. Ay.
Elemeler başlamak üzere arkadaşlar.
Ne duruyoruz? Hadi gidelim. <laughs>
Hadi hadi çabuk çabuk.
Gerçekten harikaydınız. Bakalım yemeklerinizin tadı da güzel mi? Nefis olmuş.
Kesinlikle. Tebrik ediyorum gençler. Kazandınız.
Sizleri Bosfori Yemek Kulübü'nde görmekten mutluluk duyarız. Evet değerli Bosfori dünyası, sırada Çupa ve arkadaşları var.
Çok heyecanlıyım.
Oy, ben de heyecanlıyım da.
Hadi arkadaşlar başlayalım.
Sevgili jüri üyeleri, bugün sizlere birbirinden özel yemekler yapacağız.
Biba iyi misin?
Ha? Ne? Evet.
Hadi genç balıklar, mutfak sizin.
Şimdi size öyle bir pilav yapacağım ki yüzgeçlerinizi yiyeceksiniz da. Oy, pirinçlerim.
Hamsi olan biraz sakar gibi.
Değil gibiler.
Bakalım tadı nasıl olacak?
Poğaça için hamur açıyorum. Hamur açmaya bayılırım. Hoppa. <laughs> Hoppa. Hamurum.
Ay, yüzüm hamur içinde kaldı.
Böyle yemek yapılmaz.
Şimdi sizlere harika bir börülce salatası yapacağım. Biba Usta, tuzu verir misin?
Tabii Çupa.
Biraz baharat.
İşte burada.
Şimdi de salata tabağı. Hı?
Biba uyan.
Ne kötü yemek yapıyorlar.
Hiç yapamadılar.
Ne yedirecekler jüriye? Uyumuş muyum? Özür dilerim arkadaşlar.
Tamam tamam. Herkes sakin olsun. Çocuklar, görüyorum ki çok iyi hazırlanmamışsınız. Üzgünüm ama bu sene sizi kulübümüze kabul edemeyeceğiz. Öyle değil mi değerli jüri üyeleri?
Kesinlikle öyle.
Ne olur bize bir fırsat daha verin. Belki yeterli tecrübeye sahip değiliz ama bu kulüp sayesinde kendimizi yetiştireceğiz.
Üzgünüm çocuklar.
Tabii ki işin ustası değiliz da. Öyle olsak kulübe niye gelelim? Biz öğrenmek için geliyoruz.
Evet.
Hadi işi beceremiyorlar.
Öyle şey olur mu hiç?
Hı?
Çok özür dilerim arkadaşlar. Ben sahnede uyumamalıydım.
Yemek kulübüne girmek benim fikrimdi. Size son anda söyledim. Çalışmak için de yeterli vaktimiz olmadı. Hepsi benim hatam. Özür dilemesi gereken biri varsa o da benim.
Olan oldu. Ne yapacağız şimdi?
Yapacak bir şey yok babu. Kazanamadık.
Yemek yapmaktan vaz mı geçeceğiz da? Ben bu işi çok sevdim. Hayatta bırakmam. Tenceremi verin bana.
Taka Hamsi haklı Çupa. Yemek yapmaktan vazgeçemezsin.
İyi ama Boğaz'daki tek yemek kulübü burasıydı ve biz elendik. Vazgeçmekten başka seçeneğimiz yok ki.
O halde siz de kendi yemek kulübünüzü kurarsınız.
Aa, bu konuşan da kim?
Alesta!
Merhaba maceracı yüzgeçler. Ah, gerçekten sizin için çok üzülüyorum. Hep bir yarış içindesiniz. Ben sizin yerinizde olsaydım tüm balıkların katılabileceği bir yemek kulübü kurardım.
Ama bu nasıl olur? Biz yemek yapmayı bile henüz bilmiyoruz. Kulübü nasıl kurarız?
Öğrenin o halde. Hem bu sularda benden daha iyi bir aşçı yoktur. Eminim tariflerimi çok seveceksiniz.
Bu harika bir fikir.
Çupa, hayalin gerçek oluyor. Boğaz'ın yeni yemek kulübünü kuruyoruz.
Yazıyor, yazıyor. Boğaz'ın yeni yemek kulübünü yazıyor.
Her şey bir hevesle başlar. İstiyorsam eğer yapabilirim. Hayal kuranlar beni anlar. İstesem yemekte pişirebilirim. Pişir pişir yemekleri, afiyetle yerim hepsini. Elinize sağlık, nefis olmuş her biri. Önce acemi olursun, acemi acemi yemeklersin. Sonra bir bakmışsın ki Hayallerin gerçekleşmiş. Pişir pişir yemekleri, afiyetle yerim hepsini. Elinize sağlık, nefis olmuş her biri.
Hop.
Oo.
Hop.
Nasıl buldunuz yemeklerimizi?
Ellerinize sağlık. Uzun zamandır böyle güzel yemek yememiştim.
Afiyet olsun.
Tatlılarımız da geldi.
Harika görünüyor. Bir mahsuru yoksa ben ve arkadaşlarım da aranıza katılabilir miyiz?
Katıl uşağım.
Elbette. Yemek kulübümüz herkese açıktır. İsteyen herkes katılabilir.
Nasıl? Yani bir sınav ya da deneme yok mu?
Hayır yok. İsteyen herkes tenceresini, malzemesini alıp mutfağımıza gelebilir.
Doğrusu ben hiç böyle düşünmemiştim. Çok teşekkür ederim çocuklar.
Bu yemek kulübünü kurmak Deniz Kızı Alesta'nın fikriydi. Bence asıl ona teşekkür etmeliyiz.
Deniz kızı mı?
O
yine şaşırdı çocuk.
Ama az önce buradaydı. Yaz robotu. Oh, Bosfori sularında zor günler yaşıyoruz. Güneş gökyüzünde değil, boğazda doğuyor sanki. Oh. Biz Bosfori balıkları bu sıcağa bir şekilde katlanıyoruz. Ama taka hamsi dayanamıyor. Eğer havalar böyle devam ederse memleketime geri döneceğim diyor. Taka hamsiyi çok seviyoruz. Onun gitmesini hiç istemiyoruz. İşte bu yüzden bu yaz sıcaklara dur demeye karar verdik. Babu yeni bir icadın peşinde. Sıcak su büken bir robot yapıyor. Adını yaz robotu koyduk. Bu robot suyu içine çekecek. Sıcak suyu bükerek buz gibi serin sulara dönüştürecek. Çok az kaldı.
Biba, yaz makinesi neredeyse hazır. Hadi gidelim.
Benim hemen gitmem gerekiyor. <laughs> Yazıyor, yazıyor. Babu'nun icadını yazıyor. Küçük mucit Babu yaz robotuyla Bosfori dünyasını serinletecek ve bu sıcağa bir son verecek. Yazıyor. Of.
Çok sıcak.
Çupa bak, orada bir çupra sürüsü var.
Evet, Ege'ye dönüyorlar. Benim büyük büyük dedelerim de eskiden böyle göç ediyormuş. Ama Bosfor'u o kadar çok sevmişler ki buraya yerleşmişler. Ay!
Ay.
Evladım dur.
Ben bineceğim.
Ben oturayım, çekil. Sağ ol yavrum.
Sıcak suyu büken yaz robotumuz neredeyse hazır. Bu yosun vidayı yerleştirince çalışmaya başlayacak.
Harika! Sen gerçek bir mucitsin babu.
Evet, kurtar bizi babu.
Aferin babu.
Serin suları özledim.
Biba, tam zamanında geldiniz. Babu makineyi birazdan çalıştıracak.
Hadi gidip serinleyelim.
Oldu, çalışıyor.
Serin su.
Ha, bana da yer açın. Ben de serinleyeyim de.
Ha?
Ha?
Ne oluyor uşağım?
Ne oldu?
Çalışmıyor.
Serinleyemeyecek miyiz?
Bu makine bozuk.
Ha? Ne yapacağız? Nasıl olur? Bir şeyleri yanlış mı yaptım?
Haçan olmuyor da. Ben Karadeniz balığıyım. Bu sular bana göre değildir. Dönmek zorundayım.
Taka Hamsi, çok az kaldı. Babu'nun icadı seni serinletecek. Ne olur biraz daha dayan.
Yosun vida. Yosun vidası olmadan makineyi yapamam.
Çupra sürüsüne doğru gidiyor.
Ne duruyoruz? Hemen gidip alalım.
Akıntıya giriyorlar. Yakalayacağım.
Uy, akıntı bitti.
Yosun vidası gitti. Ne yapacağım ben şimdi?
Akıntı kesin Ege'ye gidiyordur. Çupra balıkları akıntıları kullanıp göç etmeyi severler.
Ama akıntı bitti. Onları nasıl yakalarız?
Bir akıntı kadar hızlıyımdır. İsterseniz sizi Ege'ye götürebilirim.
Yolu bulabilir misin?
Elbette. Dünyanın tüm suları benden sorulur. <laughs> Hadi geliyor musunuz benimle?
Taka Hamsi, biz dönene kadar bizi bekle, olur mu?
Dayanmaya çalışırım da.
Ben de geliyorum. Ege sularını görmeyi hep çok istemişimdir.
Benim burada kalıp makine üzerinde çalışmaya devam etmem gerekiyor. Yosun vidayı mutlaka getirin, olur mu?
Sıkı tutunun.
Yolunuz açık olsun da.
Gittiler bile.
Akıntıdan bile hızlı.
İşte geldik.
Nereye geldik? Hı?
Taka hamsi gibi dans ediyorlar.
Çünkü burası Karadeniz, Ege değil.
Hı?
Aa, yolu şaşırdım galiba. Atlayın arkadaşlar. Bu defa doğru yolu bulacağım. İşte geldik.
Ege'ye geldik değil mi?
Bence bir dalıp bakalım.
Olur.
Sıcak sıcak of aman çok sıcak, bu yaz Bosfori suları belli ki kavrulacak. Sıcak sıcak ay aman çok sıcak, bu yaz Bosfori suları belli ki kavrulacak. Serin suları özledim biliyorum ben böyleyim, kışın sıcak yazın soğuk arar durur söylenirim. Serin suları özledim biliyorum ben böyleyim, kışın sıcak yazın soğuk arar durur söylenirim.
Sıcak, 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 sıcak.
Bu defa geldik galiba. <laughs> Evet, burası Ege. Dedelerimin memleketi. Çok güzel.
Peki çupra sürüsü nerede? Hı? Bakın oradalar. Akıntıdan çıkıyorlar. Hı? Biz onlardan önce geldik. Haklıymışsın koca burun. Sen akıntılardan bile daha hızlısın.
Ne sandın Biba?
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Hı? Merhaba Gari. Bugün Bosfori sularından geçerken yosun vidamızı düşürdük. Yosun vidası mı? O da ne? Bunun bizimle ne ilgisi ola ki? Yanlışlıkla sizin çantanıza düştü de. Benim çantama mı düşüverdi? Dur bakıvereyim. Aa evet. Benim çantamda yosunlu bir şey var gari. Aradığınız şey bu mu? <laughs> Evet bu. Buyurun geri alıverin gari. Ha, gitti.
Gitti.
Akıntıya atlayın. Bir an önce dönmeliyiz. Hemen.
Bırakma Biba. Yakala onu.
Bosfori suları ve taka hamsi için. Yakaladım.
Biba, onu yakaladın.
Gözlerimi açmaya korkuyorum. Kim bilir nereye çıktık?
Gözlerini açsan iyi olur çupa.
Aa, vapur.
Geldiniz tam zamanında.
İşte yosun vidası. Harika! Sonunda serin suya kavuştuk. Senin sayende babu. Çok teşekkür ederiz.
Yaşasın.
Taka hamsi nerede?
Sıcağa daha fazla dayanamadı. Az önce gitti.
Taka hamsi! Taka hamsi!
Yapamayacağım da dostlarımı bırakıp gidemeyeceğim.
Taka hamsi dur gitme!
Biba! Gitmekten vazgeçtim de varsın sıcak olsun.
<laughs>
Uy, uy, bu soğuk da nereden geliyor da? Yoksa?
Evet Taka hamsi, yaz robotu çalışıyor. Sıcak suyu büküp serin suya dönüştürüyor.
Hı? Uy.
Babu başardı.
<laughs> Uy, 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 buz gibi. Ha, bu su bükücü yaz robotuna bayıldım. Bosfori sularında her mevsim bir başka da. <laughs>